Hepinize merhaba arkadaşlar, ben NapRed. Yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün challenge malınç yok, hiçbir şey yok kardeşim. Sadece moda atlayacağız. Modun içinden geçeceğiz. Şöyle bu ne? M2 ver ver ver. Oğlum sen bir dur, bir dakika bir dakika. Spin Umut bir dakika.
Don't give up.
Emrecan'a selam söyle.
Your teammates can still recall you.
Ya senin var ya.
Sesin geliyorsa yaslan yatın.
Tamam, Yasnaya'ya atlıyoruz. Sesin geldi. Selamun aleyküm. Aha. Kanka dur dur dur. İçeride adam var. İçeride adam var. Arkadaşlar izleyin. İzle abi o zaman. Ver arbaleti. Bak şimdi. Bak arbaleti izle. Arbaleti izle, çıkar. Çıkar kardeşim, bir şey yapmayacağım, çıkar. Burada mısın? Bak. Bak beni şimdi 2 saat uğraştıracak ya. Kanka. Lan oğlum durun lan. Lan adam aldı, adam gidiyor ya lan. Bak bir de oradan bana sıkıyor ya. Oğlum buradayken niye sıkmadın da oradan giderken sıkıyorsun lan? Şimdi güzel 2 kilimiz var. Modu temizleyemedik ama Toki'yi temizledik gibi bir şey. Kaçtılar sonuçta yani. Temizlemiş olduk. Oo, araba geldi. Araba rush attı bize şimdi. Bak araba dur. Göremiyorum ki, göremiyorum Antepli, göremiyorum. Göremiyorum Antepli, göremiyorum. Oy! Oğlum bu ne, ne oluyor? Tamam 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 tamam. Sakin ol oğlum ya, ne yapıyorsun? Herkes kardeş değil mi? Herkes kardeş değil mi? Sen oraya mı gidiyorsun? Hadi git. Hadi git, bir şey demiyorum, git. Hadi git, bir şey demiyorum, git. Bak. Bak öleceksin, hadi git. Şu taşın oraya geç. <laughs> Daha Antepli. Tamam mı kardeşim? O taşın oraya geç. Tamam mı? Geliyor herhalde. Kanka gel. Ha öyle mi kanka? Gel gel. Gel gel. Selamünaleyküm. Bitirme oğlum, bitirme. Yumruklamayacağım, bitirme, konuşmaya geldim. Şimdi arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz kesinlikle beğenmeyi unutmayın bak. Eğer beğenmezseniz benim video çekesim gelmiyor. Oğlum ne sıkıyorsun, bir dakika bir dur ya. Bir şey anlatıyorum, bir dur, niye sıkıyorsun? Heh söyle. Derdin ne? Derdin ne kardeşim, niye sıkıyorsun ha? Ben sana ne yaptım yani, yolumda gidiyorum. Niye sıkıyorsun bana? Şimdi çık. Bak adamını mı çağırdın lan hemen? Adamını mı çağırdınız ha?
Direkt bombayı salladı reis. Şunu bir çekeyim. Sizle görüşeceğim. Bombam yok, dua edin. Hemen yan binamda adam var. Karşımda adam var. Onlar bir tık sıkıntı çıkarabilir ama bize. Hemen şu şeyde herhalde ya bu. Kanka atma onu. Atma onu, ayıp oluyor ama. Bak atma onu, ayıp oluyor. Üzerime atladı ya. Üzerime atladı, burası çok sıkıntı. Ya burası çok sıkıntı kral.
Jî
Ya ananı VS gelsene kanka. Allah'ın adını verdim bak, benimle VS gel şu an.
E tamam istek at istek oğlum istek.
Benimle VS gelsene kanka. Tamam. Ben sana istek atacağım, tamam mı? Bekle, senin var ya. Senin içinden geçtim çocuk. Senin içinden geçtim, sana istek atıyorum, tamam mı? Kim bu? Buna istek atacağız. Gel. Gel sen gel. Aa geleceğim mi yazmış bak. Bak geleceğim mi yazmış. Geliyorum lan, geliyorum, bekle. Bekle geliyorum. Şuna bir istek atalım. Kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Beni orada tek buldun. Pompalıyı bastın kardeşim. Beni vurdun ya.
Ha kardeş.
Allah aşkına gel seninle bir 1 vs 1 atalım ya.
Tamam sıkıntı yok atarım. Bekle ben kurayım da benim bir iki arkadaş var. Onlar izlemeye gelsin.
Ne? Duyamıyorum.
Tamam tamam dedim ben kurayım da.
Tamam oda kur. Tamam oda kur, 1v1 atacağız.
Tamam. Emre abi izleyeceksiniz.
Tamam kur.
He bizi çakır.
Şimdi var ya ben bunun içinden geçeceğim. Az önce beni vurdu ya, tek yakaladı ya, pompalıyı koydu ya bak. Ben var ya bu adamın harbiden içinden geçeceğim, izleyin. Şimdi bu arkadaş yani beni tek yakaladılar, tamam mı, orada canım da azdı. Geldi pompalıyı koydu ya. Şimdi ben bu adamla öyle bir ilgileneceğim ki yani şaşıracaksınız. Bu adama kaç fark atayım? Göster göster. Göster göster. Aa! Şimdi bak bak, ver info ver. Abi bak takılıyor ya. Göster lan göster.
Reloading!
Göster oğlum, göstereceksin. Anladın? Çık. Çık çık hadi çık. Çık lan hadi. Pompalıyı atıyordunuz ya oğlum.
Mermi mi atamıyorsun ha? Mermi mi atamıyorsun? Bak gösteremiyor, nasıl korkuyor görüyor musun? Hadi. Hadi geri girdin değil mi? Hadi geri girdin değil mi? Orada bekle, orada bekle. Bak geliyorum, üzerine geliyorum lan. Üzerine geliyorum lan, üzerine. Anladın? Üzerine geliyorum. Çıkacaksın. Biraz canın acıdı ha? Biraz canın acıdı ha? Biraz canın acıdı.
Cover me!
Biraz canın acıdı. Oradan delikten çıkacaksın, delikten. Delikten çıkacaksın. Bir daha da bana meydan okumayacaksın.
Reloading!
Nereye kaçıyor? Nereye? Nereye kaçıyor? Nereye?
Cover me!
Daha nereye kaçıyorsun? Nereye? Ha? Nereye kaçıyorsun? Daha çay içecektik kardeşim.
No mercy!
Yat aşağı. Yatacaksın aşağı.
Reloading! Cover me!
Hehe, Trice Bey. Ya.
Loading! Kill!
Ha? Ha, tut bakayım şunu, tut. Tut bakayım şunu.
Cover me!
Öldün sen şimdi. Yaşayacak mı? Yaşayacak mı kanka sen? Öldün. Bu kadar basit de. Hadi quit atıyor musun? Quit atıyor musun quit? Hadi. Hadi quit at bakayım kardeşim. Oy, nasıl yedin sen öyle ya? Nasıl yedin öyle sen?
Killing spree for the blue team!
He? Oha! Oğlum. Neyim lan? Hile miyim ben? Otomatik gidiyor.
No mercy!
Oğlum şaplak mıdır nedir? 5 farkı koyduk bak. İzle, quit geliyor, izle.
Cover me! The blue team's streak has just get down!
He. Ya işte klasikte pompalı kullanmaya benzemiyormuş değil mi kardeşim?
Reloading! Cover me! Reloading!
Nasıl öyle geliyorsun ya sen? Babanın dükkanına mı geliyorsun oğlum öyle?
Cover me!
7 farkı yedin. Ha, ne zaman quit geliyor? Onda bunda şundadır. Şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. <laughs> Oldu?
Sağlık kral ama duvar yapıyorsun ha işte. Bu duvar ne oluyor biliyor musun kanka? Bu duvar işte klasikte oynamayı bilmedin anlamına geliyor, anlıyor musun? Sana söyleyeyim yani.
Ha tamam.
He. Hadi eline sağlık kardeş, görüşürüz. Bizimkiler bekliyor.